Mükemmel bir araç.
Yine acaba ne yedim diye, ne yemedim diye iyice bakıyor. Evet. Ufak bir kaza ve cam pert. Olması gereken olan. Abi yeni taktırdığın camı yirmi dört saat içerisinde kırmayı başardın. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
yirmi dört saat içinde kırılan camın hmm, keşke dört yüz on beş olmasaydı da iki yüz,
<laughs> Yani
iki yüz ondan olsaydı hani bu kadar çok acı olmazdı diye düşünüyorum.
şöyle düşün. yirmi dört saati dört yüz lira olan ne yapabilirdim başka?
yüz dolar.
Evet, şu an Burak horluyor. Horlamadığımı kanıtlamak istiyorum. Nasıl fındık kırıyorsun? Göster abi, burada göster.
Burada gösterme abi.
Arkadaşlar motosiklet kullanırken mutlaka ekipmanlarınızı giyin. Gör, gördüğünüz gibi Rıdvan abi botunu hiçbir zaman eksik etmiyor.
Ha, çok iyi, çok iyi. Kaskı da göster.
Kaskı da elinden hiçbir zaman eksik etmiyor. Yani gayet muntazam bir şekilde motosiklet sürüyor.
Yani yapmayacağınızı bilsem bir tane akşam derken yola çıkmadan üç tane kolonya var içinde onun.
Teşekkür. Peki. Ha, tütün de var falan, ne güzel.
Limon.
Bizimkiler tütünü hiç sevmiyor arkadaş. Ben de
Ben de kolonyayı çok seviyorum. İçesim geliyor.
şey bir, lavanta bir, tütün iki.
Bunun içinde portakal var. Bir değişik bir şey daha var. Direkt oraya pıslat abi istersen.
Ağzımın içine girer diye şey demek.
Girsin kolonya güzel, alkol güzel.
Kolay bir şey etmez de.
Bedava bir şey bulunca Rıdvan Telli.
Onu da bile kırdım. Hmm, pardon ben şurada mavi şuraya ayarlamaya çalıştım, o yüzden oldu o zaman. Sana.
Ya fark ettik de bana çok tuzlu geldi ve gözlerimi çok yaktı.
Tuzlu.
Yani
Ayvalık'a göre çok tuzlu bence. Sıcak ama su değil mi?
Ayvalık'ta girdiğimiz yer Ege değil mi?
Ege ama daha yukarıdaydık.
Nasıl o kadar fark?
Ne çok motor var ya.
Ayıp değil mi?
Niçin ayıp olsun? Telefon, telefona Redmi telefon kullanıyorum ve onu çok seviyorum.
Kime bıcık attın?
Şarjı çok gidiyor.
Terbiyesizlik yapıyorsun.
Bak benimki de aynı. Telefonun ısındıysa koyuvereyim biraz.
Ne ararsan var abi.
Abi bana yarım ekmek acılı.
Kullanmıyorsun.
O biraz benden kaynaklı.
Ben de mesela
Trafikte mesela siz aralara falan giriyorsunuz. Ben hiç girmiyorum, giremiyorum.
öyle.
Yakıştıramıyorum gibi oluyor.
Bir de ben Rıdvan abi şekeri falan yükselir diye çok basmıyorum.
Bu çok durmak istiyor sigara için falan. Yorulmak istemiyor, rahat gezmek istiyor. Ben de telefona bakmak için, kulaklığı düzeltmek için, su içmek için falan durduğum çok oldu.
Evet. Şu an Pamuk Pamukkale'deyiz. Ve insanların yüzde sekseni turist. İlginç. Bir o kadar da ülkemiz için iyi. Böyle her yer taş. Bembeyaz taşlar var her yerde. Gördüğünüz üzere. Evet. Evet. Biraz terlemiş gibisiniz.
Hayır. Nerem, neremden çekerek buna karar verdiniz?
Bak kırmızı, kırmızı olmuş burnunuz.
Biraz terledim öyleyse. Kabul ediyorum.
Ahmet'e bakalım.
Merhaba beyefendi.
Beyaz. Kırmızı. Kırmızı. Beyaz.
Türkiye. Ve siyah.
Ay. Maç mı var burada? Holiganlığın yapma sırası mı ya? Allah Allah. Biz burada tarih diyoruz, şey diyoruz.
Şöyle burada da bir tiyatro var. İnanın hayatımda bu kadar güncel tiyatroya gitmedim yani. Tiyatro tiyatro geziyoruz. Yapmış büyüklerimiz. Hadi bakalım. Gülümser misin Ahmet? Teşekkür ederim. Rıdvan Bey, sanırım biraz uykunuz var gibi mi ne?
Evet, biraz değil. Bildiğin uyuyor.
E, daha çok bir şey olmadı. Daha altı yüz kilometremiz var yolumuz.
altı yüz kilometre. Hmm, ne kadar güzel vereceğim.
Bir bakar mısınız? <laughs> Açamıyor da gözüm.
Bu kadar baksam yeter mi?
Evet. Olmuyor arkadaşlar işte ihtiyarlarla yola çıkmak olmuyor. Neresinden bakarsanız bakın. Yarasın. Rıdvan Bey ne aldınız?
Sucuk aldım abi.
Boğaz'a gelince hemen duruyorsunuz.
Hemen hemen hiç.
<laughs>
Hayır, bir de bunu bağlaması da var şimdi.
Şu motorun kepazeliğine bak ya. Hadi ben kıyak yapmayayım.
Gel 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 gel.
Ee, iki Tosyalı yolda kaldığında genellikle her zaman kuzeye doğru yürürler. Gördüğünüz üzere hedef güneye inmekti. Güney sularına inmekti. Ama kuzeye doğru yürüyoruz. Servisi bekliyoruz. Trafik varmış, henüz gelemedi. Sağlık olsun, işimiz ne? Yolda olmanın kaderinde bu da vardır. Yine Nasreddin Hoca'dayız. Bekliyoruz bakalım. Şuraya bir tane motoru bozulan Rıdvan çizelim. Pardon, çekelim. Hero'ya çok teşekkür ederiz. Yani yükü bile taşıyorlar. Bilemedim de yani çok güzel bir duygu. Motoruna sahip çıkılması. Yani hiçbir şey diyemiyorum. Gecenin bu vakti geldiler. Ellerinden geldi. Benim de motorumun yağını değiştiler. Rıdvan abi yarışmadan elendi. Üç motor <laughs> geldik, iki motor dönüyoruz. Hayırlısı buymuş. Varmış bunda da bir hayır diyoruz. Ben Hero Motor'a te- çok teşekkür ediyorum. Şu hareketleri çok muazzam. Yani ne diyeceğim bilemiyorum da. Allah razı olsun.